Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın yetmiş dördüncü rivayeti Ebu Tufeil'in Bekir bin Karveş'ten rivayetine göre o da Sa'd bin Ebu Vakkas'tan şöyle dedi. Zekera Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zessüdeyyeti fekâle şeytanun radheti ra'il hayli ev ra'il cebeli yahtediruhu raculun min becilete yuqalu lehu'l eşheb ev ibnul eşheb alametun fi kavmin zalemetin. Kâle Sufyan فأخبرني عمار الدهني أنه جاء به رجل منهم يقال له الأشهب أو ابن الأشهب. Peygamber Efendimiz Züssüdeyye göğüs sahibinden söz ettiler. Şöyle dedi. Bataklık şeytanı, at veya deve çobanı onu Becile'den adına Eşheb ya da İbni Eşheb denilen bir adam indirecek. O zalim bir toplulukta bir belirtidir. Süfyan şöyle dedi. Ammare Döhni bana haber verdi. Züssüdeyye'yi o topluluktan adına Eşheb denilen bir adam getirdi. Abdullah bin Yezid bin Yezid'in İbn Ayyaş'tan rivayetine göre şöyle dedi. Tebaya'a raculani ala ahdi Sa'd ibn Ebi Vakkas bisultin ve şairin. فتبايع رجلان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بتمر ورطب. فقال صلى الله عليه وسلم هل ينقص هل ينقص الرطب إذا يبس؟ قالوا نعم. قال فلا إذن. Önceki hadiste şöyle bir dipnotu var. Ahmet bin Hanbel'in rivayeti. Dipnotunda diyor ki Züssüdeyye Şia'nın ileri gelenlerindendir. Asıl adı Hurkus'tur. Bir mucize olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselam olacakları önceden bildirmiştir. Diğer hadisimiz Sa'd bin Ebi Vakkas zamanında iki kişi kabuksuz beyaz arpa ve normal arpa alışverişi yaptılar. Sa'd dedi ki, Peygamber Efendimiz zamanında iki adam yaş ve kuru hurma alışverişi yaptılar da Peygamber Efendimiz yaş hurma kuruduğu zaman eksiliyor mu diye sordular. Oradakiler de evet dediler. Peygamber Efendimiz o zaman bu alışveriş uygun değildir buyurdular. Yani her ne kadar bir kilo bir kilo olsa da sonuçta yaş hurmayı veren adam ne yapmış olur? Biraz karlı çıkmış olur. Çünkü kuru hurma biraz daha ağır basar. Yaş hurma suyunu çekeceğinden dolayı o zaman o hurma e, alan kişi zarar etmiş olur.
Sa'd bin Ebi Vakkas'tan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Leyse minna minna men lem yeteganne bil Kur'an kâle Sufyan yani yestagni bihi. Kur'an'ı teganni etmeyen, Kur'an'la yetinmeyen bizden değildir. Süfyan dedi ki bunun anlamı Kur'an'la yetinir, başka bir kitap aramaz demektir. Sa'd bin Ebi Vakkas şöyle dedi radıyallahu anhu. Kâle laqiyeni Sa'd ibn Ebi Vakkas fi suq fekâle tüccarun kesebetun etüccarun kesebe semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse minna men lem yeteganne bil Kur'an. Kazançlı bir tüccar, kazançlı bir tüccar mı? Kazançlı bir tüccar mı? Ardından ekledi ve şöyle dedi. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduklarını işittim. Kur'an'ı teganni etmeyen, yani Kur'an'la yetinmeyen bizden değildir. Sa'd bin Ebu Vakkas şöyle dedi. Ana evvelu men rama bi sehmin fi sabilillah ve lekad ra'aytuni ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem sabi'a seb'atin ve ma lana ta'amun illa'l huble ve varaqas samur hatta laqad farahat أشتافنا حتى إن كان أحدنا ليضع مثل ما تضع الشاة ما له خلط ثم أصبحت بنو أسد تعذرني على الدين لقد ضللت إذن وخاب عملي. Ben Allahu Teala yolunda ok atanların ilkiyim. Kendimi Peygamber Aleyhisselam'la birlikte yedinin yedincisi olarak gördüm. Yani yedinci Müslümanım. Yanımızda koruk üzüm ve mugaylan yaprağından başka yiyecek bir şey yoktu. Yanaklarımız açlıktan çökmüştü. Öyle ki her birimiz koyunun kığı gibi katkısız kığı dökmeye başladık. Yani e, tuvalet ihtiyacımızı giderirken, yani tuvalet nasıl ki hayvanların dışkısı çıkıyorsa o şekilde bizde de öyle oluyordu. Sonra Esedoğulları beni dinimden dolayı küçümsüyordu. Onları onlara uysaydım sapıtırdım ve amelim boşa giderdi. Yani onlar biz yedinin yedincisiydik, yedinci Müslümandık. Şimdi kalkıp bizim dinimizi beğenmiyor diyor bunlar. Mus'ab şöyle dedi. Tabi Sa'd bin Ebu Vakkas'ın oğlu bu. Kale sallaytu ila cembi ebi fetabbaktu fenehani. Ve kâle kad kunna nef'aluhu fenuhina yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Babamın yanında namaz kıldım. Namazda elimi uyluklarımın arasına koydum. Babam bunu yasakladı ve biz de öyle yapıyorduk. Bu bize yasaklandı. Yani Peygamber aleyhisselam yasakladı. Tabi bu nasıl oluyor?
Kişi mesela elini rükuya gittiğinde dizinin üzerine değil de böyle iki bacağının arasına koyup o şekilde tutuyor. Böyle bir uygulama İslam'ın ilk yıllarında varmış. Daha sonra hükmü kaldırılmış. Onun için şu anki uygulamamız en son uygulama bu şekilde. Ama bu sahabi demek ki bir başkasından görmüş. Kendisi de bu şekilde yapmaya çalışmış. Ama sonra Sa'd bin Ebi Vakkas babası böyle bir uygulamanın olmayacağını, böyle bir uygulamanın kalktığını beyan etmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. أَيَعْجِزُ أَحَدُكُمْ أَنْ يَكْسِبَ كُلَّ يَوْمٍ أَلْفَ حَسَنَةٍ يُسَبِّحُ مِئَةً اَوْ يُكَبِّرُ مِئَةً فَهِيَ أَلْفُ حَسَنَةٍ. Sizden biriniz her gün bin sevap kazanamaz mı? Yüz kere Subhanallah der ya da yüz kere Allahu Ekber der. Bu da bin sevap eder demiştir. Bu hadisi aynı zamanda İmam Müslim de rivayet ediyorlar. Said bin Zeyd bin Amr radıyallahu anh'ın hadisleri. Bunlar cennetle müjdelenen sahabilerden Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman, Ali, ondan sonra Sa'd bin Ebi Vakkas ve şimdi de sekizinci sırada Said bin Zeyd geldi. Bu da cennetle müjdelenen sahabilerden. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın da eniştesi. Hazreti Ömer radıyallahu anhu bu sahabinin eliyle Müslüman oluyor. Said bin Zeyd bin Amr bin Nüfeyl radıyallahu anhu babası da Müslüman olmak istiyor ama yolda vefat ediyor. Mekke yolunda. Diyor ki Allah'ım ben Allah'ım ben bu gelecek olan peygambere ulaşamadım ama benim çocuğuma ona ulaştır diye dua etmiştir. Efendimiz şöyle buyurdu. El kem'etu minel menni'llezî enzelallahu ala beni İsrail ve mâ'uhâ şifâun lil ayni. Mantar Allahu Teala'nın İsrailoğullarına indirdiği ihsanlardan biridir ve suyu göze şifadır. Bunun e, bilmek lazım. Zehirli mantar var, diğerleri var. Onu e, artık iyi bilenler ne yaparlar? Ayırt ederler. Şehr bin Havşeb'in rivayeti şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. El kem'etu minel menni ve mâ'uhâ şifâun lil ayn vel acvetu nezele ba'luha minel cenne ve fîhâ şifâun mines summi. Efendimiz Aleyhisselam mantar kudret helvasındandır ve suyu göze şifadır. Acve hurmasının kökü cennetten inmiştir ve onda zehire karşı şifa, yani panzehir vardır.
Yine aynı sahabiden gelen rivayet. Tabi önceki o kudret helvası ile alakalı olarak şöyle bir açıklama var. Müfessirler men kudret helvasının ne olduğu hususunda farklı görüşler belirtmişler. Mücahit kudret helvasının yapışkan bir şey olduğunu, İkrime çiğ gibi bir şey olduğunu, Katade sütten daha beyaz, baldan tatlı bir yiyecek olduğunu, Rebi' bin Enes ise bir içecek olduğunu, bala benzediğini ve suyla karıştırıp içtiklerini ifade etmiştir. İbn Kesir tefsirinin Bakara suresinin elli yedinci ayet-i kerimesinden ayrıca mantarın kudret helvasından sayılması, onun da kudret helvası gibi emeksiz elde edilmesinden ileri gelmektedir. Neye bakılabilir? İthaful Kari Biduraril Buhari kitabına bakılabilir. Yine aynı sahabeden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Men zaleme minel ardı şibran tuvvikahu min seb'i aradin ve men kutile dune malihi fehuve şehidun. Haddesena el-Humeydiyyü qile li Sufyan fe inne Ma'maran yudkhilu beyne Talhata ve beyne Sa'idin raculan fekale Sufyan ma semi'tu Zuhriye edkhale beynehuma ahaden. Efendimiz Aleyhisselam bir kimse kendi mülkü olan bir araziden başkasının arazisine haksız yere bir karış bile geçse yedi kat yerin altına kadar o arazi geçtiği kısım onun boynuna asılır, dolanır. Bir kimse malı uğruna öldürülürse o şehittir demiştir. Arapçasını okuduğumuz kısımda ravilerle alakalı bölüm var. O bölümü geçiyoruz. Efendimiz şöyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem: Aşratun min Kureyşin fil cenneti. Ana fil cennet ve Ebu Bekrin fil cennet ve Umar fil cennet ve Osman fil cennet ve Ali fil cennet ve Zübeyir fil cennet ve Talhatu fil cennet ve Abdurrahman İbn Avf fil cennet ve Sa'd ibn Ebi Vakkas fil cenneti. Thumma sekete Sa'id fekalu menil aşir fekale Sa'idun ana. Peygamber Efendimiz on kişi Kureyş'ten on kişi cennetle müjdelenmiştir demiş. Aleyhisselam ben cennetteyim, Ebu Bekir cennette, Ömer cennette, Osman cennette, Ali cennette, Zübeyir cennette, Talha cennette, Abdurrahman bin Avf cennette ve Sa'd bin Ebu Vakkas cennette. Sonra Said sustu. Oradakiler onuncusu kim diye sordular. Said ben diye cevap vermiştir. Yani hadiste kendisi de yer aldığı için çekinerek, utanarak kendisini söylemek istememiştir. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.